Herkese merhaba arkadaşlar. Beni tanımıyorsunuz eğer ben Amara Adıbelli. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız eğer ben çok çok iyiyim. Ee, bugün günlerden cumartesi. Ayın kaçı hiçbir fikrim yok. Ee, hemen günlük rutinimize başlıyoruz. Annem yok evde. Sadece kardeşimle ben varız. Annem çarşıya gitti. O yüzden video çekmeye fırsatı buldum. Öncelikle ojemi süreceğim. Yalnız bu biraz zaman istiyor arkadaşlar. O yüzden biraz sür hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tırnaklarımı ojeleri sürdüm. Tırnaklarım çok küçük. <laughs> Ay. Saçlarım gördüğünüz gibi toplu, makyaj yapmadım. Küpelerim ve kolyemle. Şu anlık böyle tırnaklarım ojeli bir şekilde pembe oje sürdüm. Bu arada biraz sonra size bir duyuru yapacağım. Önce şu tırnaklarım kurumasını bekliyorum. Tırnak, tırnaklarımı kurutup geliyorum. Geldim. Evet, şimdi size bir duyuru yapacağım. Şimdi size L Y K D'nin yeni ürünü olan bu pembe ruju tanıtmak istiyorum size. beş yüz yetmiş beşinci Petal Pink ürünüyle karşınızdayım. L Y K D'nin en güzel ürünü sanırım bu olabilir. En çok beğendiğim ürünü ruj olarak bu olabilir. Gratisten alındı. Çok güzel. Hemen göstermek istiyorum size. Şöyle bir rengi var. Almak isteyenler almasını tercih ediyorum. Petal beş yüz yetmiş beşinci numarasıyla Petal Pink serisini almanızı tavsiye ederim. Çünkü aşırı iyi bir ruj, aşırı iyi bir renk ve dudağınıza çok iyi bir parlatıcı sağlıyor. Bunu size çok tavsiye ediyorum ve şimdi makyajımıza geçiyoruz. Evet, makyajımıza başlıyoruz. Saçlarımızı yapmayacağım. Şu an bağlı olarak kalmasını istiyorum. Biraz sonra açarım. <laughs> Aynama yaptığım ruj şeysi. Neyse. Şimdi öncelikle bir anlık. Normalde arkadaşlar benim anlığım var. Ama bir tane daha var. Ben onu burun allığı olarak kullanıyorum. Bir de benim burun allığım da var bu arada gençler. Burun allığı da güzel oluyor. Şöyle aynamızı. Neyse. Şöyle bir şöyle döneyim de. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, eğer bu videoyu ünlü bir fenomen yani Ahmet Can Dündar izliyorsa lütfen bu videomu izlesin. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ahmet Can Dündar, e, sizi çok sev seni çok seviyorum abicim. Şarkı, yeni şarkını mutlulukla bekliyorum ve dinlemek istiyorum. Lütfen çabuk ol. Eğer şarkıyı hemen gördüğüm an ilk kişi ben dinleyeceğim. Yani olabilir öyle bir şey. İlk kim dinlerse dinlesin, şarkı muhtemelen çok güzel olacak.
Bu arada arkadaşlar bir şey daha yapacağım. Bir şey daha demek istiyorum size. Ee, en son size tanıtım videosu çekeceğim demiştim ve çekemedim maalesef ki. Zamanım olmuyor ve şu an bu videoyu yüklemek için çok vakit harcayabilirim belki, bilmiyorum. Bakayım. Nasıl oldu? Bence gayet iyi. Pembiş, pembiş. Pembiş olmayı seviyorum aslında. Ama pe- en sevdiğim renk pembe değil. Ee, tanıtım videosu nasıl olacak? Öncelikle onun bir tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Şimdi size söyleyeceğim. Ee, şöyle şeyler olmasını düşünüyorum. Ee, nasıl desem? Şöyle lafı uzatmadan söylemek istiyorum aslında ama söyleyemiyorum. Neyse. Tanıtım videosu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Küçük bir sorun oluştu. Neyse, şimdi tanıtım videosunda şöyle yirmi dört tane soru hazırladım ama aklıma gelen soruları birkaç tanesi daha eklemeye çalışıyorum ve ekleyeceğim. Ee, bu arada kahverengi far sürüyorum şu an. Neyse yani bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç tane daha soru eklemeyi düşünüyorum hala. Eklersem de düzgün bir şeyler ekleyeceğim. Böyle abuk subuk olmayacak. Arkadaşlar ben eklemiyorum aslında. Bana gelen soruları ben kağıda yazacağım. Tanıtım videosunda o soruların hepsini cevaplayacağım. Bana gelen soruların hepsini. Ee, şu ana kadar tanıtım videosunda şey... Tanıtım videosunda birkaç tane soruyu söyleyeyim bari. Ee, birinci bir tanesini söyleyeyim. Hangisiydi o? E, kork, en çok kork, senin korktuğun bir anın var mı diye bir tane bir e, soru gelmişti bana. O soruyu ben o tanıtım videosunda açıklayacağım size. Şu an anlatmak istemiyorum. Ha ama anının konusu örümcek korkusu. Orada bir çok korktum. En birinci korkum o örümcek korkusu anım var. Onu anlatmak istiyorum size. O tanıtım videosunda anlatacağım da zaten. Yani videom, o tanıtım videosu biraz uzun olabilir. Neyse, çok fazla far sürmeyelim. Biraz daha far sürüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sanırım bu video biraz kısa sürecek çünkü annem gelmek üzere. Biraz hızlı olacağım. Videoyu çektiğimde annemin haberi yok. Geldi galiba. Of. Video mahvoldu. Annemin görmemesi için elimden geleni yapıyorum. Ama yine de olmuyor. Neyse. İnşallah yukarıya inşallah gelmez ya. İnşallah duydum ya, duydum kapı sesi yanlıştır. İnşallah. Üf anne ya.
Şimdi düzgün farlar sürmeye başlıyoruz hemen. Şöyle. Birkaç tane sürüp hemen geliyorum. Ona göre puanlayacağız. Geldim arkadaşlar. Makyajımı tamamladım ama küçük bir sorun oluştu. Şöyle. Heh. Kenarları biraz taşmış. Onları sileceğim. Yani güzel olsun. Güzel dursun diye. Bak, heh. Biraz fazla taşmış galiba yaparken. Ama da arkadaşlar ben taşıran birisi değilim. Böyle kendimi özenlendirmeye çalışıyorum. Evet, şimdi Maybelline New York ürünlerden en eski ürünü bunu kullanmak istiyorum. Kirpiklerime şey yapacak. Bunu dün de sürdüm aslında. Bunu her zaman sürmüyorum arkadaşlar ya. Özel günlerde falan ama bugün özel gün yok. Dün de sürdüm aslında ama işte. Böyle. Şöyle. Evet, Maybelline New York ürününün en eski ürününü sürmüş olduk. Şimdi şimdi ruj süreceğim ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben iki tane daha demin aslında bir L K'nin ürünü söylemiştim. Bir de Beaulis'in yeni bir e, dudak şeysini aldım. Hatta bunu denemiştik. Size bir tane videom var. Lütfen onu izlemeyi sakın unutmayın. E, bunu da de, ay şey yapmak istiyorum. Bunu da. Benim aklımda şöyle bir fikir var arkadaşlar. L, önce bunu L K'nin yeni ürünü, e, Petal Pink ürününü sürmek istiyorum. Sonra ardından bir tane pembe renginden seçip onun üzerine sürmek istiyorum. Öncelikle makyajımla uyumlu olan bunu sürmek istiyorum. Eğer ki bu sade olursa çok daha iyi olur bence. Hemen L K D'nin yeni ürünü deniyoruz. Evet, zil çaldı. Kesin annem geldi. Bir dakika. Arkadaşlar videomuz bitti. Kanalıma abone... Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.